Merhabalar. Bugün birlikte personel işlemlerini inceleyeceğiz. İlk başta yapmamız gereken finans yönetim içerisinde tanımlarda personel kartlarından yeni bir tane personel tanımlamak. Burada var olan personelleri gösterecektir. Üst tarafta hareket detayı, sil, incele, düzelt ve ekle butonlarıyla e, işlemleri yapabiliriz. Başta yapmamız gereken ekle butonundan bir tane personel tanımlamak. Kodu otomatik olarak vardı. Bu kodu kendimize oluşturabiliriz. Daha sonra x, x personel diyelim. Açıklama alanını yazmak isterseniz, doldurmak isterseniz doldurabilirsiniz. Daha sonra bu bilgileri sicil, sicil no, departman, görevi vesaire gibi alanları da doldurabilirsiniz. Durumu çalışıyor ise giriş tarihi kaç tarihinde girmiş ise o tarihi yazarsınız. İşten ayrıldığı zaman, işten ayrılmışsa eğer çıkış tarihini ve çıkış nedenini, izinli ise de durumunu izinli yapabiliriz. Satış temsilcisi ise satış temsilcisi butonunu işaretlememiz lazım ki prim üzerinden hesaplamalarımızı yapabilelim. Daha sonra otomatik tahakkuk yapılsın mı yapılmasın mı bu butonla otomatik olarak tahakkuk yapılmasını sağlayabiliriz. Ücret türü aylık, günlük ve saatlik şeklinde ücret türlerimiz vardır. Örnek olarak aylıktan devam edelim. üç bin liralık ücreti vardır bu personelimizin. Günlük çalışma saati sekiz saat olarak veya on saat olarak tanımlayabiliriz. Asgari geçim indirimi, fazla mesai, yemek yardımı vesaire gibi ücretleri de varsa bunları oluşturabiliriz. Daha sonra kimlik bilgileri, adres bilgileri, prim bilgileri, dediğim gibi eğer satış temsilcisi ise bu alanı işaretliyorsak prim bilgilerini de doldurabiliriz. Oranı on yapalım. Özel kodlar alanını, kayıt bilgileri ve banka bilgilerini de doldurabiliriz. Sağ alt köşeden kaydet butonuyla personel kartımızı oluşturmuş olduk ve personel listemize döndüğümüz zaman kaydetmiş olduğumuzu görüyoruz. Daha sonra buradan çıkış yaptık. Şimdi personel ücret tahakkuk işlemleri nasıl yapılır? Finans yönetimi içerisinde işlemlerde personel işlemleri, personel ücret tahakkuk işlemleri alanımızdan giriş yaptık. Tahakkuk ayı Mayıs ayı dedik. Hangi ayın tahakkukunu yapacaksak ve tahakkuk tarihi, hangi tarihte tahakkuk yapılsın istiyorsak o tarihi yazabiliriz. Personel ilk kod, yani birden pers birden fazla personel de seçebiliriz. Burada birden fazla personel varsa onları da seçebiliriz. İlk kod, ilk personeli, son kod ise son personeli seçerek işlem yapabiliriz. Ama tek bir personel üzerinden de tahakkuk işlemi yapabiliriz. Daha sonra masraf kodu alanında maaş tiki işaretli ve maaşın masraf kodu hesabını masraf kartlarımızdan açmamız gerekiyor ve buradan buraya tanımlamamız lazım. Asgari geçim indirimi, yol yardımı vesaire gibi diğer ücretleri de buradan masraf hesabı ekleyerek tanımlayabiliriz. Açıklama alanında otomatik olarak böyle gelir ama biz de farklı bir açıklama yazmak istersek yazabiliriz.
Daha sonra sağ alt köşede başlat butonu ile cari dekontlarından inceleyebilirsiniz diye bir uyarı mesajı gelir. Burada cari dekontları da finans yönetiminde işlemlerde cari dekontları şeklinde inceleyebiliriz. Burada Mayıs iki bin yirmi bir personel ücret tahakkuk işlemi yapılmış durumda. Burada bir virman dekontu oluşturmuş. Personel alacaklandırılmış maaşı kadar. Personel maaş gideri de yani masraf hesabı da borçlandırılmış. Bunu personel kartımızdan da inceleyebiliriz. Buradan hareket detayı dediğimiz zaman personelimizin hareket detaylarını görebiliriz. üç bin liralık bir alacak söz konusu olmuş durumda. Mayıs iki bin yirmi personel ücret tahakkuku yapılmış durumda ve alacaklı hesabı geçmiş personelimiz. Bu personelimize tahakkuk işlemlerinden oluşan alacak hesabına, e, ödeme yapıp borçlandırabiliriz. Kasa işlem fişlerinden bu ödemeleri kasa işlem veya banka işlem fişlerinden yapabiliriz. Kasa işlem fişlerinden ekledik. Ödeme yapacağımız için buradan işlem tipi ödeme olacak. Hangi kasadan ödüyorsak o kasayı seçiyoruz ve hesap cinsi, biz nereye ödeme yapıyoruz? Bir personele ödeme yapıyoruz. O yüzden hesap cinsi personel olmalı ve kodu ise hangi personel? O personeli seçiyoruz. Toplam tutar ne kadarsa üç bin liralık bir ödeme yapıyorsak ay sonunda, tabi bu ay sonu olması lazım. otuz bir sıfır beş iki bin yirmi bir diyelim. üç bin liralık bir ödeme yaptığımız anlaşılıyor. Daha sonra tekrardan personel kartlarımıza girdiğimiz zaman bakiyesi sıfır şeklinde boş bakiye ve alacak bakiye eşit durumda görebiliyoruz. Hareket detayını tekrar girdiğimiz zaman da buradan kasa ödeme, kasa işlemden kasa ödeme olarak çıkmış olduğumuzu görüyoruz. Daha sonra personel prim tahakkuk işlemleri. Personel prim tahakkuk işlemlerinde sipariş de olabilir, fatura da olabilir. Bu evraklar üzerinde yapacağımız satışlar üzerinden prim almaktır amaç ve bunları işlemektir. Personel kartımızın hesabına, personelimizin hesabına işlemektir amaç. Ama onlardan önce yapmamız gereken satış pazarlamada işlemlerde satış faturası ya da satış siparişleri olabilir. Satış faturasından ekle deyip bir tane fatura oluşturabiliriz. Deneme bir fatura oluşturalım. Burada bu alanda personel kodu tanımlamamız lazım. Yani evrağın içerisine personel kartını tanımlamamız lazım ki bu satışın bu personel üzerinden olduğu anlaşılabilsin ve prim tahakkuk işleminde o personel üzerinden hesaplayabilelim. Bir miktar dedik, fiyatı iki yüz lira dedik. Kaydet dediğimiz zaman da bunu, bu işlemi personel prim tahakkuk işlemlerine geldiğimiz zaman biz bir fatura oluşturduk. Fatura üzerinden bir evrak personeli tanımladık. Hangi tarihler arasındaki evrakları getirmesini istiyorsak o iki tarih aralığını filtreleyebiliriz. Ve hangi personellerin görmek istiyoruz, hangi personellerin prim tahakkukunu oluşturmak istiyoruz. O personelleri seçiyoruz ve hangi masraf hesabına oluştursun. Buraya sağ tıklayıp kayıt ekle deyip bir tane prim giderleri diye bir hesap açalım. Kaydettik buna. Bunu da seçtik.
Masrafı seçmemiz lazım. Daha sonra e, personel personel leri veya açıklamasını ne yazmak isterseniz onları yazabilirsiniz. Listele dediğimiz zaman yapmış olduğu satışların birden fazla o satış üzerinde birden fazla satır varsa o satırların hepsini getirir ve o satırlar üzerinde prim uygulaması yapar. Ve bizim oluşturduğumuz faturada tek bir satır vardı ve tek bir satırı getirdi karşımıza. Bu tutar üzerinden bize prim uygulatacak. Daha sonra oluştur butonuna tıkladığımız zaman işlem tamamlandı der. Tekrar bir bakalım personel kartlarımızdan. Tekrar hareket detayı dediğimiz zaman yirmi lira şeklinde personel prim tahakkukundan alacaklandırmış oldu. Çift tıkladığımız zaman da burada X personel alacaklandırılmış, masraf hesabımızda borçlandırılmış durumda ve personelimiz yirmi liralık alacaklı duruma düşmüş. Yine aynı şekilde bunun ödemesini yine kasa işlem veya banka işlem fişlerinden yapabiliriz. Daha sonra gelelim personel puantaj işlemlerine. Personel puantaj işlemlerinde çalışma saatlerini, saatlerini takip ediyorsa, yani gün gün takip ediyorsa çalıştığı saatleri buradan personel puantaj işlemlerinden yapabiliriz. İlk ekleyeceğimiz zaman personel puantajını ilk açtığımız zaman varsayılan dönemleri eklememiz lazım. Varsayılan dönemleri ekle deriz. Daha sonra personel puantaj bölümüne gelip buradan hangi dönemin puantajını yapmak istiyorsak o dönemi seçeriz. Ve hangi masraf hesabına işlesin onu seçeriz. Maaş hesabı, mesai hesabı varsa onu da oraya yazabiliriz. Prim hesabı, bununla prim zaten masraf hesabı olduğu için direkt prim hesabına atabiliriz. Daha sonra bunu silip tekrardan baştan yapalım. Şimdi burada bu alanları da seçtik. Bütün personellerimizin puantajını bir anda yapmak istiyorsak tüm personelleri sağ tıklayıp tüm personelleri ekle dediğimiz zaman bütün personellerimizi buraya getirir. Ama yok, tek tek getirmek istiyorsak buradan sol alt köşeden artı işareti vardır. Yeşil şeklinde. Oraya bastığımız zaman burada bir satır açılır. Ve bu satırda istediğimiz personeli yazarız. Buraya getirir. Daha sonra birim ücreti şöyle bir ayarlamaları var. Ticari parametrelerde. Personel tahakkuk otuz gün üzerinden hesaplasın dediği için birim ücretini on lira yazdı. Ve bunu kaldırsaydık, bu şekilde kaydetseydik eğer, birim ücretini otuz bir gün üzerinden veya o ay o ayın kaç çektiğiyle çarpar, böler, ona göre birim ücretini hesaplardı buraya. Biz otuz gün üzerinden hesaplasın dedik. Hafta içi mesai bir kat olsun, normal olsun. Hafta sonu bir buçuk katı, yani mesai yaptığı zaman bir buçukta çarpsın saatini.
Bayramlarda mesai kaç saat? Bayramlarda da iki yapalım. Daha sonra ücret türü aylık veya günlük ise puantajla çalışma gün üzerinden. Yani diyor ki aylık ve günlük ise ücret türü gün üzerinden hesaplasın diyor. Yani bir günde e, aylık yevmiyesi nedir? yüz liradır şeklinde e, buraya birim ücretini ona göre atar. Ama yok e, biz saatlik olarak işlesin istiyorsak, saatlik olarak görmek istiyorsak e, buraya bunu bu tik alanını işaretlemiyoruz. Ve bu şekilde birim ücreti on lira olmuş oluyor. Saat üzerinden hesaplıyor. Şimdi biz bu personelimizin çalışma saati on saat yazmıştık. Buraya on saatten az veya on saatten fazla hesapladı yazdığımız zaman toplam tutar tarafına yazdığımız kadar atar. Örnek olarak on saat çalışıyorsa, günlük çalışma saati on saatse buraya on yazarız. Taba tıklarız. Sağ tarafa toplam tutarı, yani günlük yevmiyesini atar. Yani bugün tam gün çalıştı ve tam günün hak edişi yüz lira ve toplam çalışma saati de on saat çalışmış oluyor. sıfır iki sıfır beş tarihinde sekiz saat çalışmış. Taba tıkladık. yüz seksen lira, yani yirmi lira eksik alması gerekiyor. Hak edişi yirmi lira eksik. Çünkü toplam çalışma sekiz saat çalışmış ve toplam çalışması on sekiz olarak görünüyor. sıfır üç sıfır beş tarihinde on iki on saat çalışmış diyelim. Daha sonra bu üç noktaya tıkladığımız zaman da burada mesai türleri var. Hafta içi mesaisinde bir ile çarpıyor. Kaç saat çalıştı? Hafta içi iki saat çalıştı. Hadi bunu üç saat yapalım. Kaydettiğimiz zaman bunu tekrar on yaptık ve üç yüz on şeklinde toplam tutara attı. Yani hem on saat çalışmış artı üç saat de ek mesai yapmış. otuz lirada şeklinde ekliyor ve toplam mesai alanını buradan da görebiliyoruz. Fazla mesai tutarı da otuz T L, yani e, saatlik on lira, birim ücreti on lira olduğu için fazla mesai tutarı da otuz lira olarak gösterdi. Bu alanları da on olarak yapalım. Daha sonra buraya <clears throat> herhangi bir gün içerisinde bu sefer izin durumu, izni yok, Ücretli izin veya ücretsiz izin yapabiliriz. Yaptığımız zaman da e, ücretli izin ve ücretsiz izin ise açıklamasını da buraya ekleyebiliriz. Ve burada yine primi varsa aynı şekilde buradan prim de e, ne kadarlık bir prim al-, aldığını buraya da yazabiliriz. Ve ona göre prim tutarını da buraya yazar ve toplam prim tutarını da yazmış olur. yirmi lira dediğimiz zaman, kaydettiğimiz zaman toplam prim tutarını da bu toplam tutarın üzerine eklemiş olur. Daha sonra bu alanı kaydetmeden eğer personel puantajından çıkmış olursak bu alanı siler. Onun için sol alt tarafta yeşil onay butonuna tıklamamız lazım ki bunu kaydetsin. Tekrar çıkıp girdiğimiz zaman ve o dönemi seçtiğimiz zaman burayı otomatik olarak getirecektir. Ama eğer bu onaylayıp kaydetmeseydik burayı getirmeyecektir. Tekrardan yapmış olduğumuz işlemleri baştan yapmış olacaktık. Daha sonra yansıt dediğimiz zaman yansıtma işlemi başlatılacaktır. Evet dediğimiz zaman işlem tamamlandı dedi. Daha sonra tekrar personel kartlarına geldik. Hareket, hareket detayı dedik tekrardan. Ve buradan oluşturmuş olduğu, e, puantaj otuz bir sıfır beş iki bin yirmi bir, e, puantajını, virman dekontunu görebiliriz. Yine aynı şekilde üç bin otuz şeklinde bir, e, alacaklandırılmış personel ve masraf hesabına da üç bin otuz yine aynı şekilde borçlandırılmış. Ve bu şekilde personellerimizin hareketlerini, prim ile alakalı ödemelerini, tahakkuk işlemlerini bu şekilde inceleyip yapabiliriz.